Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, Kasım ayının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Beni takip edenler bilirler. Benim üzüm asmam yedi veren cinste bir üzüm asması ve Kasım ayının sonuna doğru gelmemize rağmen üzerinde hala üzüm meyveleri var. Ama havaların iyice soğumasından dolayı bu üzüm meyveleri kesinlikle tatlanmayacak ve koruk olarak kalacak. Ben de şimdi o koruk haldeki meyveleri hasat edeceğim ve koruk ekşisi yapacağım arkadaşlar. Koruk iki şekilde değerlendirilir. Bir tanesi koruk suyu haline getirilir. Bir tanesi de koruk ekşisi haline getirilir. Ben koruk ekşisi haline getirip o şekilde kullanacağım arkadaşlar. Şimdi dama, haymaya çıkalım ve üzüm asmamızdaki o koruk halindeki meyveleri toplayalım ve işleme başlayalım. Damda haymamızın yanına geldik ve asmamızdaki sonbaharın belirtilerini gözlemliyoruz. Koruklarımız şu şekilde arkadaşlar. Şurada da koruklarımız var. Ve hala rengi kararmış ama tatlanmamış olanlar da var. Bir kısmını bu kararmış olanlardan kullanacağım. Çünkü ekşiler yeme olgunluğunda değiller. Şimdi bunları toplayacağım ve koruk ekşisi haline getireceğim arkadaşlar. Damdaki haymadan koruk halindeki üzümlerimizi topladık. Bazıları şöyle kararmaya yüz tutmuş ama kararmamış. Gerçekten ekşiler. Tabii ki tamamen yeşil olan koruklara göre ekşilikleri biraz daha az ama bu da ekşimizin çok şiddetli bir ekşi olmasının önüne geçecek. Çok hafif bir tat katacak. Onun için bu hafif hafif kararmaya, kızarmaya başlayanları da kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu üzümlerimizi tek tek saplarından ayıracağız. Yıkayacağız ve blenderdan geçirip tülbentten süzüp kaynatacağız arkadaşlar. Soğuduktan sonra da şişelerle tüketime hazır hale getireceğiz. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Üzümlerimizi güzelce yıkadık. Tatlılık oranını artıracak olanları seçtim ve geriye çıtır çıtır, kütür kütür koruklar kaldı. Şimdi onları blenderdan geçireceğim. Tülbentten süzeceğim ve suyunu kaynatarak koruk ekşisi haline getireceğim arkadaşlar.
Tülbentten süzme işlemi de tamamlandı. Şimdi ocakta yarı yarıya azalıncaya kadar kaynatacağız ve işlemi tamamlayacağız. Kaynamadan önce altmış yetmiş dereceye gelince şöyle tülbentten geçmesine rağmen bir tortu oluşumunu görürüz. Bu tortu oluşumunu da bu aşamada dört beş kat bir tülbentten süzersek geriye cam gibi bir üzüm suyumuz kalır. Kaynatmaya sadece o suyla devam ederiz ve harika bir üzüm ekşisi elde ederiz. dört kat tülbentten tekrar süzmemize rağmen altta yine tortu birikti. Bu tortuyu tabii ki bu cam gibi olan sıvımıza katmıyoruz ve yarı yarıya azalıncaya kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Kaynatma işlemine devam ediyoruz. Koruk ekşimiz pekmez rengine döndü. Ama kıvamın pekmez kıvamına gelmesini beklemeyeceğiz. Yaklaşık üçte bir oranına düştü. Ben yarı yarıya kaynatacağız dedim ama biraz daha fazla kaynattım. Bu soğuyunca yoğunlaşacak arkadaşlar. Ve işlemimiz tamamlandı. Şimdi şurada kızgın bir ocak üzerinde beklettiğim şişeye bu hazırladığım koruk ekşisini dolduracağım ve işlemi tamamlayacağım. Ve kaynatma işlemi de tamamlandı. Koruk ekşimizi şişeye aldık. İşlemi tamamladık arkadaşlar. Yaklaşık dört kilogram koruk kullanmıştım. Ekşimizin miktarı yarım litre bile değil. Yaklaşık dört yüz mililitre civarında bir koruk ekşisi elde ettim. Ama çok etkili bir ekşi oldu arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.